Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin üzerine olsun. Değerli ve kıymetli büyüklerim, sevgili küçüklerim. Ayrılık ve hüzün kalpte derin yaralar açar. O yaraların acısı dayanılmaz. Nefes almak bile zor gelir bazen. Hele bir de kalbine yakın, bildiğin biri kırmışsa seni. O yara daha da kanar. Ama şunu unutma, hayat bu, düşe kalka ilerler. Biliyorum şu an kalbin çok acıyor. Sanki bir daha iyileşmeyecekmiş gibi geliyor, değil mi? Ama inancımız bize umut veriyor. Yüce Rabbimiz sabredenlerin mükafatını yapmakta olduklarının daha güzeliyle vereceğiz. Nahl suresi 96. ayette buyuruyor. Bu acı da geçecek, bu gözyaşları da dinecek. Unutma, her fırtınanın ardından güneş doğar. Kalbini kıranlar belki de bilmeden seni daha güçlü yapıyorlar. Her düşüş bir kalkışın habercisidir. Sabret, dua et ve bu imtihanın seni daha olgun, daha bilge yapmasına izin ver. Kalbin kırılmış olabilir ama ruhun hala dimdik ayakta. Bu zorlu süreçte sabırla ve inançla ilerle. Zamanla göreceksin ki o kırıklar aslında seni çok daha sağlam ve paha biçilmez bir hale getirmiş. Allah her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Senin acını da, sessiz gözyaşlarını da o sana en doğrusunu nasip edecek. Yeter ki sen üzülme, sabret. Çünkü biliyorsun ki Allah sabredenlerle beraberdir. Kalplere şifa olacak bu ve benzeri paylaşımlar için kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Sevgi ve dua ile kalın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.